Merhaba üreten, yaratan halkımız. yirmi sekiz Ağustos Pazartesi gün haberleriyle karşınızdayız. Umut T V olarak artık Berlin Direniş Çadırı'ndan size halkın gündemini anlatmaya devam edeceğiz. Bizler Umut T V emekçileri olarak her koşulda haberlerimizi halkımıza ulaştırmaya devam edeceğiz. Bugün de burada halkın, özellikle Avrupa'da yaşayan halkımızın gündeminde olan açlık grevi çadırının göbeğindeyiz. Berlin Adalet Bakanlığı karşısındayız. Faşist yüz yirmi dokuz yasalarının kaldırılması ve üç devrimci tutsağın tutuksuz yargılanması için Eda Deniz Haydaroğlu yüz altmış dört, Ilgın Güler yüz on üç, Sevil Sevimli ise yüz sekiz gündür süresiz açlık grevinde. Buradan bizler de Umut T V olarak halkımıza bir çağrıda bulunmak istiyoruz. Açlık grevi direnişçilerimizi sahiplenelim. üç devrimci tutsağın mahkemelerine katılalım. yirmi dokuz ve otuz Ağustos'ta görülecek mahkemeye tüm halkımızı çağırıyoruz. Şimdi günün haberlerine ülkemizden haberlerle devam ediyoruz. Türkiye hapishanelerinde tecrite karşı direniş sürüyor. Devrimci tutsaklar Nedim Öztürk yüz yirmi sekiz, Nurettin Kaya ise yüz on dokuz gündür S, R ve Y tipi hapishanelere karşı süresiz açlık grevinde ve tutsaklar bu kuyulara girmeyeceğiz diyorlar. on dokuz kilo uyuşturucu ile yakalanan iki kişi Diyarbakır'da görevli polisler çıktı. Ülkemizde ise uyuşturucuya karşı mücadele eden devrimciler onlarca yıl hapis cezasıyla cezalandırılıyor. Şimdi ise dünyadan haberlerle devam ediyoruz. Nijer hükümeti ülkelerindeki Fransız Büyükelçiliğine elektrik, su ve gıda sevkiyatını kestikten sonra Fransa, Almanya, A B Büyükelçiliklerini de ülkesinden kovdu. Bin Filistinli tutsak süresiz açlık grevinde. Filistinli Mahkumları Bilgilendirme Ofisi Müdürü Ahmad Al-Kudra, on yedi Ağustos Perşembe günü yaptığı açıklamada yaklaşık bin tutsağın işgal hapishaneleri yönetiminde saldırılarına karşı açlık grevine başladıklarını açıkladı. Mali, Fransızcayı resmi dillerinden çıkardı. Mali Devlet Başkanı Assimi Goita, yeni kabul edilen Mali'nin anayasasında Fransızcayı resmi dil olmaktan çıkaracaklarına karar verdiklerini açıkladılar. Almanya'da kendi kaderini tayin etme yasasıyla isteyen herkes basit bir prosedürle cinsiyetini, ismini değiştirebilecek. Cinsiyetsiz olabilecek. on dört yaşından küçük çocuklar ise ailelerinden onay almak zorunda. Emperyalist Dünya Bankası'ndan L G B T dayatması. Emperyalist Dünya Bankası eşcinselliğe karşı olduğu için Uganda'ya verdiği ekonomik desteği kesti. Uganda Devlet Başkanı Museveni, Dünya Bankası parasıyla bizi inancımızdan vazgeçirmeye çalışıyorlar dedi. Evet sevgili Umut T V izleyenleri, günün haberlerinin sonuna geldik. Yarın görüşmek üzere.